Evet, gördüğümüz yerler Kekova, Batık şehir. Eskiden karayla bir olan, daha sonra deniz oluşumuyla beraber iki yarımadaya dönüşen meşhur Batık şehir. Evet, Kekova, Batık şehirde şu an şehrin hamamını görüyorsunuz. Gerçekten çok enteresan bir yapı. Ve burada da evlerin çeşitli bölmeleri, bölümleri, su kanalları ve şehir hayatına dair her şey sular altında. Evet, şu an Batıkşehir koyundayız. Evet.
Ayrı bir ev akarsu.
Batık şehirde batık altında kalmış bir ev duvarı.
Görünüyor.
Ve bu da o ev.